Tamam.
Ya sana hediye getirmiştim ama neyse. Aktan hadi zaman kaybediyoruz.
Neyse tamam. Ee, öldürdüm orada adamı. Ben onun e, şeylerini. Sen oradan demir kas kendine. Sonra gel yanıma.
Hı hı.
Fullledim mi? Hepsini bütün fulllediysen kalanları al işte. E, işte bir şey. Ne oluyor?
Odun için çok az kaldı. on beş tane kaldı. Demir için de, demir fullenecek demir.
Lan beni... Aa, demir demir al demir al demir al şurada.
Demir fullenecek, demir fullenecek.
Kanka şurada biraz var.
Fullendi, fullendi, demir fullendi.
Tam yirmi beş var orada zaten. Neyse hadi şeye gideyiz.
Tamam.
Ee, Toğda'ya gel beni takip et.
Dur fullenmemiş, dur fullenmemiş.
Bırak.
Ama fullenecek.
Tamam git sen.
Fullendi, fullendi, fullendi. Geliyorum.
Tam benim medkitlerin orada. Ne oldu?
Ne bileyim ben, ben bende üç tane var.
Aga be. Neyse tamam. Her şeyin full mü?
Geleyim mi sana?
Gel de kanka ben traktörün yolunu kaybettim.
Oğlum.
Ha orada orada. Allah işareti. Traktöre gidelim arkada. İşaret.
Benim her şeyim full benim. Her şeyim full.
Benim her şeyim full deli ama. Ya her şeyim full yani mets olarak ama.
Met olarak her şey full.
Kanka bana medkit biraz daha satın alabilir misin? Ya da başka bir yerden işte.
Tamam, evet başka bir yer. Aa Aktan gel gel şuradan balık alalım gel.
Ama balık balık o kadar önemli değil. Medkit de en önemlisi.
Ben buradan medkit bulacağım.
Ben üç tane şey ben ben full ben şu anda
Ya bir tane buldum. Alıyorum.
rod, radyo açtım.
Tamam.
Ben buraya girdim.
Aha bu şeyden buldum, alırım onu. Tamam ya, shotgun'ı bırakıyorum ben, tamam mı? Yanında tamam geliyorum.
Öldürdüm birini.
Tamam geliyorum. Aa, Aktan.
Hı.
Like iste.
Aldım. Tamam burada burada bir şeyler var. Aa medkit medkit medkit. Ha.
Aa bandajları da al, bandaj.
Yes. <laughs> Kanka ben bandajları alamayacağım. Alamayacağım yani daha doğrusu.
Bende iyi can var bu arada. dört tane dört medkit.
Kanka al işte burada burada loot.
Bir de chapter üçten mi ne kalmış bir şey. Aha en sevdiğim silah.
Kanka medkit bularsan biraz daha boş yer falan. Sen taşıyamazsan bana haber ver.
Bende boş boş yer var bende.
Kanka sargı bezi beş tane sargı bezi lazım o zaman.
Drop drop açtım ben. Yani
Kanka, güzel bir tane shotgun var mı ya? Sen de al istersen.
shotgun ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Al işte.
Chest'i bulmaya çalışıyorum ama.
Çıkarsa. Şurada şurada.
Ha.
<laughs> Havada duruyor.
Drop nerede? Ha orada. Drop'u açalım mı?
Açalım ya. Nerede drop?
Bak orada gel. Ben gidiyorum, sen araba alırsın. Ya da gel.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Uhu. Aa tam da şeyi traktörün yanına gidiyor lan.
Ha. Tamam, marker'ını çeksene buradan. İşaretini çek.
Kanka neden çekeyim?
Bilmiyorum. Uy.
Ne çıktı?
Şundan. O çok sıkıyor lan.
Tamam. Hadi e, şey benim bana bir tane bigger alsana oradan.
Tamam. <laughs> Aktan.
Bir tane bigger sadece. Heh.
Mafya.
Oha ne yaptın oğlum?
Bana da lazım.
Sana kaç tane lazım? yetmiş tane mi lazım?
Evet. Gel hadi. Medkit bulak. Dur, satın almamız lazım.
Bari biri canımızı azal.
Satın alma gel.
Ne?
Gel hadi.
Neyi al satın alacağız?
Gel. Gel gel gel. Tamam. Aktan.
Şimdi lazım eee, şuraya gidelim bak. Ah. O, o tarafa git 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 o tarafa git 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 karşıya öbür tarafa öbür tarafa git.
Nereye? Tamam tamam. Tamam tamam.
Hayır o tarafa değil, yana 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 sağ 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 ilerle ilerle heh, o taraf o tarafa bak, yanda bir tane daha daha var.
Ha evet evet gördüm.
Kanka orası değil.
Aa neresi? Şöyle.
Ya elle işaretleyeceğini. Ya orası evet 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 evet. Tamam. Tamam. Ben başlıyorum.
Dur başlama.
Tamam başlamayacağım.
İnsanlar görecek.
Sorun gelsin. Kanka çok şey etme nereye? Kanka inecektin orada. Kanka tamam ne yapacaksın biliyor musun?
<laughs> Arabayı getiriyorum sonra gideceğim.
Odun ve e, tuğlayı bırakacaksın.
Ha.
Ya da, ya da ben bıraktım şimdi. E, sonra başka Meksika toplayacaksın.
Aktan birisi birisi alır.
Yok yok almaz almaz.
Aktan birisi alır. Alırsa? Ha?
Ne?
Alırsalar? Aktan ben şuradan medkit falan bulacağım. Bir de maske kaçacağım. Tamam mı? Alo?
Ha canım.
Ben buradan mes falan kaçacağım. Bir de medkit bulmaya çalışacağım.
Tamam canım.
Tamam.
Güzel bir şey yok.
Of. Hadi kanka. Kanka eee, şimdi gel. Eee,
Sen yap.
kaç met topladın? iki yüz elli al. iki yüz elli tuğla, bir de iki yüz elli taş al.
Var bende.
Tam kaç tane taş var sende?
Ee, üç yüz üç yüz elli bir elli altı. Sende.
Bende üç yüz üç e, şey kaç tane odun var sende?
iki yüz elli.
Kanka bende biraz daha az var, yüz otuz yedi. Ver bakalım bir toplayayım. Neyse tamam yeter.
Bıraktım.
Tamam.
Oo, o ayakkabılar çok iyi parlıyor lan.
Tamam şunları da sen al, şunları da sen al.
Ayakkabılar çok iyi parlıyor.
Kanka ne tarafa doğru gidecek Storm?
Aga be. Aa beş yüz Aktan beş yüz beş yüz şey kuramıyoruz. Aa aslında bak, metimiz biterse birimiz gelip al, alsın lan. Burada beş yüz şey var bak.
Tam kanka işte o yüzden koyduk ya bunları. Ne bokuna koyduk diye zannediyorsun.
Evet hadi ben öleceğim.
Hayır hayır hayır.
O düşseydim ama bende şey var.
Videonun başlangıcı böyle olsun mu kanka? Şuradan at kanka.
Aktan, Aktan zaten videodayız.
Aga be.
Aa! Gitsene, sana bir sürprizim var. Oh!
Hayır, atmaya çalışıyor.
Hayır! <laughs> Atamadı.
Oh.
At, atmaya çalışıyor. <laughs> Hadi lan at beni.
Hadi ama ne tarafa göre gidecek?
At beni lan hadi at. At at.
Ama ne tarafa gidecek kanka şey?
At beni hadi.
Kanka ortaya doğru gideceğizse buradan böyle gidelim yukarı doğru.
Ee, at beni.
Kanka hadi gel ya. Çok uğraştırma beni.
Oo, dur oğlum sadece onu koy, başlama daha. Sen hazırlan. Daha başlama.
Hayır oğlum.
Tam başlama.
Oğlum.
Başlama. Tam böyle bırak, böyle bırak.
Neden başlamayayım?
Oğlum çok dur, storm daha gelsin.
Kanka Storm zaten geliyor. Ben Storm gelene kadar biraz böyle ananı babacını.
Ne? İnsan görersek. Sende kaçmaya bir şey var mı? Al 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 al. Al. Tut.
Almayacağım oğlum. Almayacağım. Ya bir...
Ölersen.
Tamam ölersem öleceğim lan.
Ölersen ben yine clutchlamak, clutchlamak zorundayım değil mi? Aa bir ara e, hatırladın mı lan? Çok iyi e, Battle Royale'dı.
Oğlum çok mu uzun zaman geçti de hatırlayalım.
Metin yok oğlum, reload değil.
Dur dur biraz bitti bitti bitti. Geri çekil geri çekil.
Bak birisi araba bak kırıyor kırıyor.
Nerede kırıyor?
Bak.
Gel.
Gel lan aşağı in. İn lan aşağı. Ananı bacını karını kızını.
Aa, atamadım lan seni. Dur atacağım seni.
Oğlum beni atma. Oğlum beni atma, kendin atla. Oğlum şu adamları öldürelim.
Neredeler? E, shotgun'ımız yok. Nerede?
Ben patlatacağım onların arabasını.
Aktan sık. Şuna sık. Şuna şuna. Bu bot botmuş lan bu. Bot mu bu?
Altını kırıyorlar.
Evet. Bunlar bizi
Neden? Neredeler onlar? Neredeler?
bırakmaz bunlar. Aha bak çatışıyor çatışıyor. Şunlara sık sık sık. Sniper var sende.
O altmış üç. Neyse boş ver, git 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 git.
Hadi gel gel gel. Aslında arabayla skybase yapalım lan.
Kanka.
Aa altımızı kırıyor, altımızı kırıyor. Bak.
Nerede lan? altmış üç.
Aa canı çok az.
Kanka ölüyor. Kanka gidelim mi? Gitsene. Ya boş ver, devam et devam et.
Hadi koy sen, ben koyamam.
Sıkarsa ben çok fena şey edeceğim onu. Ben koyuyorum, sen beni koru. Savun yani.
Savunuyorum zaten. Hatta şöyle yapayım mı lan, baksana. Bak bir. Şöyle koyayım mı?
Kanka benim şey e, bozuldu lan. Ee,
Ne bozuldu? Git git Aktan, ölüyoruz git.
kanka lan!
Ne?
Lan oğlum geri in, geri in, geri in, geri in, geri gel.
Git git git.
Yetişem yetişemiyoruz. Heh, tamam, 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 tamam.
Geçeceğiz.
Tamam.
Oğlum.
Bir şey bas. Dur dur sana da vereceğim.
Ha.
Biraz daha ver lan. Biraz daha ver. Biraz daha ver. Sağ ol canım. Tamam lan. Ver. Tuğla ver tuğla. Tam biraz insanlara tamam yeter de yeter.
Bırak. Var var var.
Tu, tu, tuğla bu kadar mı var?
Al iç şunu. İç şunu. İç şunu. Şunu iç. Şunu iç. İç şunu. Aktan.
Kanka neyi içiyorum? Heh tamam. İçiyorum.
Aa Storm oraya. Aa bize doğru gidiyor lan.
Aa vallahi lan. Lan hanım acının karnı kızını ya. Kanka gel o zaman.
Oğlum biz çok iyi yerdeyiz.
Gel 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 gel. Gel gel.
Oğlum biz burada kalırız lan.
Tamam.
Çok iyi yerdeyiz.
Tamam ben burasını editledim şimdi. Tamam. Gel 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 gel.
Düşseydik var ya.
Gel gel şuraya gel. Heh tamam.
Tamam böyle kal.
Burada burada kalıyoruz.
İşaretini çeksene.
Kanka tamam çekerim de ben buradan ee...
Aşağıdan lan, şurada şurada. Şuna sık.
nerede?
Şuna.
Nerede nerede?
Gel şuradan sık.
Gördün mü?
Yok görmüyorum hiçbir şey.
Şurada.
Nerede nerede?
Gidiyor lan bak.
Tamam tamam tamam.
on kişi kaldı. Aktan.
Onlar oradan çıkamayacak ki.
Aktan.
Heh.
Videoyu burada bitireyim. Sonra part iki çekeriz, çok uzun olacak.
Yok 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 yok. Part iki çekmeyelim oğlum.
Çok uzun ol. Neyse. Hadi gel.
Olsun bir şey olmaz.
Gel gel gel.
Kanka daha on beş dakika bile olmadı. Nereye gidiyorsun?
Buraya. Daha aşağı gittim. Tuğlaya gittim çünkü altımızı kırarsalar.
Altımızı kırmışlar.
Kırdılar.
Evet şerefsiz.